Merhaba Otantik Sohbet izleyicileri. Bugün e, sizinle farklı bir yazarımızı tanıştıracağım. E, gördüğünüz gibi çok şık bir kapağı var e, kitabın ve ben de ona uyumlu giyinmişim tesadüfen. Gönüllerimiz bir yani. E, kitabımızın adı Saranghae ve Arzu Konan bizimle beraber. E, hoş geldiniz Arzu Hanım.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de çok iyiyim.
Teşekkür ediyorum.
Ve kitabın söyleni, yani telaffuzuyla ilgili sürekli sorular geliyor.
Evet.
Saranci mi, Saranhi mi diye. Saranghae ve neyce?
Korece. <laughs>
Korece. Evet. E, kitabınızdan biraz bahsedebilir misiniz okuyucularımıza? Biraz ama hepsinden değil çünkü okumalarını şiddetle tavsiye ediyorum ben.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Ee, Saranghae, seni seviyorum demek Korece'de. Ee, kitabın ismini de sevgili yayın yönetmenimizle koyduk. İyi ki de bu ismi seçmişiz. Ee, hem sevgiden bahsettiği için kitap bu adı verdik.
Evet.
Hem de daha bir değişik, otantik olsun dedik. Ee, kitabın konusu, kurgusu şöyle diyeyim. Annesi Türk olan Rana'nın babası Koreli ve Kore'de yaşıyorlar. Ee, Koreli arkadaşının kuzeniyle bir aşk yaşıyor Rana. Ee, Kore ve Türkiye kültürlerini işledik kitapta.
Hı hı.
Ee, güzel olduğunu düşünüyorum. Güzel dönüşler oluyor.
Evet, çok güzel dönüşler oluyor açıkçası.
Evet.
Neden Kore oldu sizin için?
Şöyle aslında e, iki bin on altı yılıydı sanırım. Ben Kore dizileri izlemeye başladım kızım vesilesiyle. E, sürekli Kore dizileri izliyordu. E, nasıl bir şey bu dedim yani seni sabahtan akşama kadar neredeyse e, içine hapsedecek nasıl dizileri izliyorsun diye meraktan ben de izledim. İlkin filmleriyle başladık.
Hı hı.
Filmleri güzeldi. E, daha sonra işte dizilere daldık. Dizilere daldıktan sonra kızım dedi ki anne neden bir kitap yazmıyorsun, Kore'de geçsin. Benim daha önceki kitabım da Afrika'da geçiyor çocuklarla ilgili.
Hı hı.
Hadi bu sefer Kore olsun dedik. <laughs> Ee, Kore'de kurgusu geçen bir kitap yazdık. Bu şekilde.
Bu geleneklerin sürdürülmesine sanırım çok önem veriyorsunuz.
Hı hı. Aynen. Gelenek göreneklerin gençler tarafından e, hem devam ettirilmesini istiyorum, hem bilinmesini, yaşanmasını istiyorum.
Hı hı. Peki Arzu Hanım, kitaplarınızı böyle hani olur ya yazarlar işte özel bir yerde yazmak ister ya da hep aynı yerde, yani kendi sınırlarını çizer.
Hı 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 hı.
Mesela yazmaya nerede başladınız ilk ve o ambiyans nasıldı?
Hı hı.
Bize bahseder misiniz?
Tabii ki.
Ee, aslında e, genelde evde yazıyorum ve akılda belirleniyor. Tüm düşünceleri toparlayıp daha sonra müsait olduğum bir zaman kağıda geçiyorum ama şöyle bir şey de var.
Hı hı.
Ee, bazen yatarken aklıma <laughs> geliyor, hemen telefona not ediyorum.
Evet.
Ee, daha sonra yine kağıda geçiyorum. Onun dışında böyle parktaymış ya da işte herhangi bir yerdeymiş yazayım gibi bir ilham gelmiyor oralarda <laughs> yani.
Evet, evet, değil mi?
Evde daha çok yazabiliyorum ya da işte uyurken aklıma gelenler evde. <laughs>
Evet, evet. Ee, çok güzel. Hani ben bunları yazmalıyım dediğiniz nokta neydi?
Aslında şöyle söyleyeyim, ben e, K-drama, Kore drama oluyor. Dramaları izlediğim zaman dedim ki ya bunların bize işte kültürleri çok yakın, e, yaşadıkları olaylar bize çok yakın. Ben bunları yazmalıyım ve şu amaçla yazdım kitabı. Bizim Türk gençlerimiz, genç kızlarımız acayip derecede K-pop ve K-drama takipçileri.
Hı hı.
E, bazıları yanlış bir şekilde takip ediyorlar.
Hı hı.
E, bilinçsizce diyebilirim. E, o nedenle biraz da genç kızlarımıza yol göstermek açısından, rehber olması açısından yazdım kitabı.
Hı hı.
Biraz o amaçla işte Türkiye-Kore kültürünü karşılaştıralım dedim.
Evet.
Kültürlere çok değer veriyorum. Kültürlerin kaybedilmemesi taraftarıyım. Ee, ve diğer ülkelerin kültürlerini öğrenmeyi de ben çok seviyorum.
Hı hı. Bir küçük sürprizler de olabilir Kore'de de, değil mi?
<laughs> İnşallah, inşallah, İnşallah olursa.
Onların da takipçisi olacağız. Ee, takipte kalın o yüzden. Güzel haberlerimiz olabilir. E, peki siz ne tür kitaplar okuyorsunuz Arzu Hanım?
Şöyle, e, öncelikle macera kitaplarını seviyorum. Tarihi kitapları seviyorum ki kaldı ki Kore'de de K-drama'da da e, tarihi dizileri çok seviyorum.
Hı hı.
E, işte polisiye, macera olacak, e- egzotik olacak. Yani işte gelenek kültür açısından işlenmiş kitapları seviyorum.
Hı hı.
E, fantastik de okurum ama fantastik yazar mısınız derseniz <laughs> yazamam. Yani o ayrı bir hayal gücü istiyor.
Ruh gerekiyor. Ayrı bir hayal gücü istiyor.
<laughs> Beni aşıyor gibi. <laughs>
Yo, estağfurullah. Ee, ve şey, toplumdan bahsettik, geleneklerden bahsettik. Bu arada siz de sosyoloji mezunusunuz.
Hı hı hı. Aynen.
Evet, kendinizden de bahsedebilirsiniz izleyicilerimize.
<laughs> Olur. Evet, sosyoloji mezunuyum. Uzun yıllar ben gazete köşe yazarlığı da yaptım ulusal bir gazetede. Sonrasında özel eğitim öğretmenliğine başladım.
Evet, meslektaşız.
Çocuklar benim küçüklüğümden beri <laughs> vazgeçilmezlerim. Öğretmenlik yapıyorum şu anda.
Hı hı. Çocuklar için de bir şeyler yazmak ister misiniz? Hiç istediniz mi böyle bir şey?
Şöyle, ilk kitabım zaten çocuklar içindi.
Hı hı. Devam etmek ister misiniz?
Küçük Gezgin Afrika'da. Evet, e, istiyorum. E, halihazırda başladığım bir dosya da var zaten.
Hı hı.
Hem gençlik hem çocuk kitapları inşallah devam eder diyeyim, ne diyeyim.
Evet, evet, inşallah biz de isteriz okumayı.
<laughs>
Ee, hayat mottonuzdan da bahsedebilirsiniz bize.
Şöyle diyeyim, bir tanesini söyleyeyim. Bir iki tane şey var çünkü. E, hayata çelme takmak. Yani hayatım beni çeşitli zamanlarda Yenmesini değil, beni üzmesini değil, ben hayatı yenmeyi istiyorum.
Hı. Hı hı. Oo, çok iddialı.
Ben güçlü durmak istiyorum.
<laughs> Çok iddialı ama iyi, güzel bir motto. Ama uygularken tabii bazen zorluklar olabiliyor.
İlla ki her alanda olduğu gibi, yaşamın her alanında.
Hı hı. Evet. O zaman bize bir ilk çelme taktığınız, hayata <laughs> attığınız ilk çelmeyi <laughs> paylaşmak isterseniz dinlemek isteriz.
<laughs> Çok şükür yani hayallerimin çoğu gerçekleşti. Mesela yazmak benim en büyük hayalimdi. Özellikle gazete yazarlığı en büyük hayalimdi. En kolay olan da gerçekleşen de o hayalimdi. Ee, onun ardından kitap yazarlığı da hayalimdi. O da çok şükür gerçekleşti. Ee, şimdi birkaç ülkeyi dolaşıp farklı şeyler yapmak da hayalim.
Hı hı.
İnşallah onlar da olur.
Çok güzel. Peki buradan, e, gençlerimize önerileriniz var mı?
Ya şöyle diyeyim, gençlerimiz kesinlikle vazgeçmesinler. Çünkü onlara işte yazarken birçok şey engeller çıkacak. Birçok insan onlara engeller sunacaklar ve bunlar vazgeçmek isteyecekler. Kesinlikle vazgeçmesinler, hayallerin peşine koşsunlar. Sürekli yazıp sürekli okusunlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Var mı söylemek istediğiniz başka bir şeyler?
Rica ederim. Kore kültüründen bahsedebiliriz.
Evet, çok sevinirim, çok sevinirim.
<laughs> Kore ile bizim kültür uyumumuz var Türkiye olarak.
Evet.
Ee, mesela sevgi, saygı açısından e, Koreliler bizden daha da ailelerine bağlılar. Bayağı sevgi dolular ailelerine karşı. Büyük anne, büyük baba kavramları onlarda çok değerli. Bizlerde mesela şimdilerde kaybetmemesi gerekirken Müslüman bir ülkede onlarda tam tersi. Yani ailelerini, büyük ailelerini alıp, anne babalarını alıp gezmeye giden gençler görüyorum. Ee, bizde de olması gereken budur. Bu tarz kültürleri hoş. Yemek olayları güzel.
Evet.
Saygı, insanlara karşı saygıları. Evet.
Saygı ve sevgi gerçekten çok önemli. Yani her kültürde tabii ki var ama bir de bunlara da sahip çıkıp sürdürmek çok önemli.
Aynen. Gerçekten.
Burada bize de çok rol düşüyor gençler olarak gerçekten.
Yani biz büyüklerin en azından gençlere, küçüklere örnek olması gerekiyor bu konuda.
Hı hı. Son olarak son bir sorum var. Saranghae'de kendinize yakın gördüğünüz karakter
Rana.
Rana değil mi? Ay benim de Rana.
Evet. <laughs>
Rana'yı tanımak isterseniz mutlaka okuyun. Çok keyif alacaksınız eminim. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Bol bol okuyucular, yeni eserlerle tekrar farklı kitaplarla umarım yolumuz kesişir.
İnşallah. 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 Teşekkür ediyorum.
Ee, çok teşekkür ediyoruz, siz de bize zaman ayırdınız. Ee, Bay Sanat Kitap Kafe'ye de çok teşekkür ediyoruz. Yine bizi ağırladılar sağ olsunlar. Saranghae Arzu Konan'ın Saranghae kitabına ve diğer eserlerimize otantik kitap nokta com'dan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ee, kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kitapsız kalmayın.